Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الرجل يتعاهد المسجد فاشهدوا له بالإيمان. Sadaka Resulullah. Değerli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam'ın temel esaslarından biri de namazdır. Namaz, Cenab-ı Hakk'ın bütün peygamberlere ve ümmetlerine emrettiği bir ibadettir. Namaz, dinin direği, müminin miracı, imanın hayata yansımasıdır. Huzurun, teslimiyetin ve kulluğun tezahürüdür namaz. Rükün, şart ve adabına riayet edilerek kılınan namaz, nefsimizi terbiye eder. Ömrümüze bereket katar. Evlerimize huzur verir. Bizleri dünyevi hırs ve gösterişten korur. Yorgun ruhlarımızı dinlendirir, zorluklara ve sıkıntılara karşı sabretmeyi öğretir. Aziz müminler, namaz sadece belirli hareketlerden ibaret değildir. O, hayatımıza yön veren, bizi istikamet üzere sabit tutan bir yol haritasıdır. Nitekim bizler namaza başlarken iftitah tekbiri alır, Allah'tan başka ilah olmadığını dile getiririz.
Kıyam ile hakkın yanında batılın karşısında duracağımızı, zulme ve zalime asla rıza göstermeyeceğimizi beyan ederiz. Kıraat ile Kur'an-ı Kerim'i okur, onun çağları aşan mesajlarını hayatımızın her alanına aktaracağımızı ifade ederiz. Rükû ile Allah'tan başkasının önünde eğilmeyeceğimizi izhar ederiz. Secde ile Rabbimize olan yakınlığımızın huzur ve mutluluğuna varırız. Selam ile de elimizden ve dilimizden kimseye zarar gelmeyeceğinin güvenini veririz. Kıymetli Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için namaz, hayatın son anına kadar terk edilmeyen bir kulluk vazifesidir. O, hayatının son günlerinde çok hasta olmasına rağmen cemaatle namazı bırakmamış, zorlukla da olsa namaz kılmak için mescide gelmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namazı bir kalkan olarak görmüş, meleklerin şahitlik ettiği sabah namazıyla gününe başlamış. Her kim sabah namazını kılarsa o kimse Allah'ın koruması altındadır buyurmuştur. Bir vakit namazı terk etmeyi, dünyayı ve içindekileri kaybetmekle eşdeğer görmüş. İkindi namazını kılmayan kimse sanki ailesini ve malını yitirmiş gibidir uyarısında bulunmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının bereketiyle başlayan gününü yatsı namazının sekinetiyle tamamlamış. İnsanlar sabah ve yatsı namazındaki sevabı bilselerdi, sürünerek de olsa camiye gelirlerdi buyurmuştur. Değerli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında namaz, kulun Allah ile olan bağını canlı tutan bir ibadet, camiler ise bu ibadetin hayat bulduğu mübarek mekanlardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kişinin namaz kılmak için sürekli mescide gittiğini görürseniz, onun imanına şahitlik ediniz buyurarak namaz ve camiyi bir bütünün iki parçası olarak görmüş, imanın göstergesi saymıştır. Nitekim camiler Allah'ın evi, Kabe'nin şubesi, şehitlerimizin kalbi, medeniyetlerimizin temeli, huzur ve barışın teminatı olan mukaddes yerlerdir. Birlikte omuz omuza durduğumuz, kardeşliğimizi pekiştirdiğimiz, doğru ve sahih bilgilerle hayatımızı güzelleştirdiğimiz ilim, irfan ve hikmet yuvalarıdır camilerimiz.
Aziz Müslümanlar, cami ve namaz, haz, hız, tüketim ve yalnızlığın kıskacındaki günümüz insanına nefes alma, sükunet bulma ve yeniden huzura erme fırsatı verir. Toplumsal barışa katkı sağlar. Çocuklarımıza ve gençlerimize kimlik ve kişilik kazandırır, sorumluluk bilinci aşılar. Onları zararlı alışkanlıklardan ve yıkıcı ideolojilerden korur. Ailelerine, topluma ve insanlığa faydalı hale getirir. O halde Yüce Rabbimizin وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Ailene namazı emret ve kendin de ona devam et. Senden rızık istemiyoruz. Biz sana rızık veriyoruz. Güzel sonuç Allah'a karşı gelmekten sakınanların olacaktır ayetine icabet ederek ailemizi tatlı dil, güler yüz ve sabırla namaza alıştıralım. Rızık endişesinden dolayı çocuklarımızı ve himayemizde çalışanları namazdan alıkoymayalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sabah namazına giderken kızı Hazreti Fatıma annemizi ve damadı Hazreti Ali Efendimiz'i namaz için uyandırdığını unutmayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ömrünün son anlarında bile namaza dikkat edin uyarısında bulunduğunu asla göz ardı etmeyelim. Kıymetli müminler, her yıl bir yedi Ekim tarihleri arası camiler ve din görevlileri haftası olarak kutlanmaktadır. Bu yıl Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cami ve namaz temasıyla haftamızı inşallah idrak edeceğiz. Bu vesileyle geçmişten günümüze aziz milletimizin manevi imarını gerçekleştiren hocalarımızdan, camilerimizin inşasında emeği geçen hayır sahiplerinden ve bütün cemaatimizden ahirete irtihal edenlere rahmet, hayatta olanlara sağlık ve afiyet diliyorum. Hutbemi Ankebut suresinin kırk beşinci ayetinin mealiyle bitirmek istiyorum. Kitaptan sana vahyedileni oku ve namazı dosdoğru kıl. Kuşkusuz namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak en büyük iştir. Allah yaptıklarınızı bilir.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslâm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâ. Seyyidina Ebi Bekr ve Umar ve Uthman ve Ali zevi's sıdkı vel vefâ ve bakiyetil aşiretil mübeşşereti ve ali beytil Mustafa ve anil ansari vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat. El ahyai minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mucibud da'avat. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-din. Allahümme ansur el İslam vel muslimin ve a'izzel İslam alel kuffar ya Rabbel alemin. Birahmetike ya erhamer rahimin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi. Ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve yakın akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlıktan, fenalıktan ve kötülükten men eder. Düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.